Makyajda en önemli adımlardan bir tanesi neme doymuş güzel bir zemin hazırlamaktır. Aynı şey dudaklar için de geçerli. Bu yüzden ben makyajıma dudakları nemlendirerek başlıyorum. Ardından yapacağım cilt makyajını daha kalıcı hale getirmek için ve aynı zamanda nemini arttırmak için makyajsız cilde Fix Plus uyguluyorum. Ciltteki kızarıklığı ve hassasiyeti alabilmesi için içerisinde kafein olan bir krem tercih ediyorum. Bu nemlendiricinin ismi Complete Comfort Cream. Aynı zamanda cildin güçlü oranda nemlenmesine de yardımcı oluyor. Özellikle bu tarz ten fokuslu minimal makyajlarda cildin alttan parlaması çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden yine zemine strobe cream uygulayarak cilde biraz daha ışık veriyorum. Görünümü çok doğal, çok ince gözüken ve aynı zamanda transparan örtücülüğe sahip Face and Body fondöteni biraz daha örtücü hale getirebilmek için 12 saat kalıcı Prolong ve Concealer ile birlikte karıştırarak uyguluyorum. Böylece fondöten aynı zamanda hem ince gözükecek hem de 12 saat boyunca kalıcı duracak. Cilde hem boyut kazandırmak hem de güzel bir sıcaklık vermek için bronz bir pudradan destek alabilirsiniz. Ben yeni bronzing koleksiyondaki Totally Topless pudrayı tercih ettim. 168 numaralı fırçayı çok bastırmadan hafifçe az ürün alarak uyguluyorum. Aynı zamanda eğer gerçekçi bronzluk elde etmek isterseniz benim şu an yaptığım gibi biraz fırçayı hem burnunuza yakın bölgeye getirebilir, biraz burnunuza da uygulayabilir ve yanaklarınıza da getirebilirsiniz. Çünkü gerçekten aslında güneşin vurduğu noktalar yüzümüzde oralar. Biraz da kaşların üstü. Bu noktalara değdirebilirsiniz. Eğer çekik göstermek isterseniz de gözünüzü şu an yaptığım gibi hafif saç diplerinize doğru bronz pudrayı getirmenize sakınca yok. Cilde bronz pudrayla verdiğim boyutu bir adım daha ileri taşımak için yanakların yüksekte kalan kısımlarını highlight ile destekliyorum. Hem kalıcı bir formül olduğu için hem de ıslak duruşunu çok beğendiğim için yeni koleksiyondaki Face Glaze highlighterlarından Let's Make It Wave rengini uyguluyorum. Şu ana kadar ciltte kullandığımız ürünler son derece kalıcı. Bu yüzden yaptığımız makyaj uzun süre kalacak. Yanaklarda da bu ciltteki parlak görüntüyü yine devam ettirebilmesi için koleksiyondaki Set Sizzle ruju 170 numaralı fırçayla hafif tamponlayarak uyguluyorum. Ve aynı şekilde aynı ruju dudaklara da hafifçe dokundurarak parmağımla fazlasını alıyorum. Son olarak kaştaki boşlukları Big Boost Brow Gel ile dolduruyorum.